Spor Yaşam Diyet'ten hepinize merhaba. Bugün toplumda yine yanlış bilinenlerden bir tanesini düzeltmeye çalışacağız. Ertesi gün hapı nedir ve nasıl kullanılır? Şimdi ertesi gün hapı bir doğum kontrol yöntemi değildir. Sadece acil durumlarda kontrasepsiyon, yani doğum kontrol yöntemi olarak kullanılır. Düzenli kullanılan bir doğum kontrol yöntemi değildir. Ertesi gün hapları genellikle progesteron hormonu içeren haplardır ve ilişkiden sonraki ilk yetmiş iki, korunmasız ilişkiden sonraki ilk yetmiş iki saatte kullanılması önerilmektedir. Şimdi adı ertesi gün hapı ama almak için ertesi günü beklemenize gerek yoktur. Ee, eğer elinizde varsa korunmasız ilişkiden hemen sonra kullanabilirsiniz. Ne kadar erken alınırsa koruyuculuğu o kadar fazladır. Ertesi gün haplarının gebeliğe karşı koruyucuları yüzde seksen yedi civarındadır. yetmiş iki saatten sonra alındığı zaman genellikle etki görülmemektedir. Şimdi ertesi gün haplarının e, bulantı, kusma, halsizlik, yorgunluk, adet düzensizliği gibi yan etkileri mevcuttur. Etki mekanizması ise ertesi gün hapları oluşan yumurtlamayı önlemekte. Aynı zamanda eğer yumurta oluştuysa bunun rahime yerleşmesini de engellemektedir. Şimdi neden ertesi gün hapları bir doğum kontrol yöntemi değildir? Çünkü koruyuculuğu diğer doğum kontrol yöntemlerinden azdır. Genellikle doğum kontrol yöntemlerinin koruyucuları yüzde doksan sekiz civarındadır. O yüzden de normal doğum kontrol yöntemi olarak kullanılmamalıdır. Sadece acil durumlar için kullanılmalıdır. Üst üste alınmamalıdır. Çünkü üst üste alındığında ya da doğum kontrol hapları ile birlikte alındıklarında bu koruyuculuk düşmektedir. Eğer düzenli bir cinsel hayatınız varsa mutlaka diğer korunma yöntemlerini de kullanmayı düşünmeniz gerekmektedir. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum.